Selamlar arkadaşlar. Bugün önümüzdeki günleri değerlendiriyoruz. Şimdi sıcaklık haritasına devam ediyoruz. Sıcaklıklar bugün yirmi yedi Mart'ta mevsim normalleri üzerinde devam ediyor. Yarın da daha da etkisini artıracak bu sıcak havada. Özellikle batı ve iç bölgeleri etkiliyor. İç Anadolu, Ege, Akdeniz ve Marmara çevrelerine, Batı Karadeniz çevrelerinde de yer yer yirmi beş ila yirmi sekiz derece, güney bölgelerde otuz derece civarında seyrediyor. Yarın da bu şekilde. Ee, yarın yağışlar giriş yapıyor. Yarın yağışlar giriş yapıyor. Sıcaklıkları batı bölgelerde özellikle düşürmeye başlıyor. Sıcaklıklar düşüyor. Kademeli olarak e, yirmi sekiz Mart yarın sıcaklıklar azalışa geçiyor. yirmi dokuz Mart Arife gününde iki derece civarında azalacak. Yani yirmi derecenin altına düşecek batı bölgeler. yirmi derecenin altına doğru düşüyor. Ama yine on sekiz derecelerde. Bayram da bu şekilde geçecek. Genelde on yedi derece, zaman zaman yağışla birlikte on dört on beş derece serin hissedilebilir. İç bölgelerde, batı bölgelerde yağışlar bu şekilde olacak. Herhangi bir ısınma beklentisi yok. Genelde yağışlar iç bölgelerde bahar tipi yağışları da etkili olacak. Önümüzdeki günlerde son güncellemelerde yedi sekiz Nisan gibi soğuk hava atağı var. Yüksek kesimlerde kar yapar. İç Anadolu ve Karadeniz dağlarına kar yapabilecek kuvvetli yedi sekiz Nisan'da gözüküyor. Daha önce üç dört Nisan'da. üç dört Nisan'da zayıfladı. Tabii değişebilir yine. Ama bu tarihlerde soğuk hava atağı ihtimali de var. E, yağış durumuna bakalım. Yağışlar hangi bölgelerde etkili olacak? Evet. Yağış hareketlerine bakıyoruz. Yağışlar hangi günlerde, hangi bölgelerde etkili? Yarın yirmi sekiz Mart'ta Ege, Trakya iç kesimlerinde kuvvetli, zaman zaman çok kuvvetli sağanak ve gök gürültülü, şimşekli, yıldırımlı sağanak yağış bekleniyor. Yerel dolu yağışı ihtimali de bir hayli fazla. Çünkü ısınmaya bağlı olarak yağışlar geliştiği için öğle saatlerinde kararsızlık değeri, kapı indeksi yani e, havadaki kararsızlık enerji birikimi artıyor. Bu da fırtına, e, kısa süreli fırtına, işte ani şiddetli yağış ve dolu yağışı, yıldırım hadisesi beklentisi var. Ege ve e, Trakya bu alan içerisinde. Sonra Marmara'ya da gidiyor yağışlar. Marmara'da şöyle yerel olarak yağışlar var. E, Marmara'daki yağışlar öğle saatlerinden sonraya başlıyor. Böyle Bursa çevrelerine. Bursa, e, Balıkesir çevrelerinde yerel etkili yağışlar var. Arife günü yağışlar yine aynı bölgelerde etkili. Bu sefer Güneydoğu'da da böyle Gaziantep, Diyarbakır çevresine doğru yağışlar var. Yerel olarak kendini gösteriyor. Arife günü.
Zaten yarından itibaren bölgesel olarak yağışlar batı bölgeden başlıyor. En az bir hafta bu yağışlar devam edecek görüntüsü var. Önümüzdeki günlerde bahar tipi yağışlar zaman zaman kuvvetli de olacak. Şimdi bayramda hangi bölgelerde yağış ihtimali var ona da bakalım. Bayramda İstanbul, Ankara, Ankara çevresi biraz daha bayramın ikinci günü veyahut da üçüncü günü daha etkili yağış alabilir Ankara. Ancak İstanbul'da lokal geçişler bayramın ilk günü var. Yani otuz Mart'ta İstanbul'da iç kesimlerde bölgesel geçişler var. otuz bir Mart'ta da yine iç kesimlerde bölgesel yağışlar var. Yağışlar yerel olduğu için bölgesel şekilde İzmir'de aynı şekilde bayramın üç günde e, aralıklı yerel öğle saatlerinde de ikinci saatler arası öğlen on iki ile saat dört arası, yani öğlen dört arası en etkili yağışlar bu çevrelerde, bu zaman diliminde. Bayramın ilk günü ve bayramın ikinci günü bu bölgelerde yağışlar etkili öğle saatlerinde. Bayram süresinde devam ediyor bu yağışlar. Daha sonra iki, iki Nisan'da yine yağışlar devam ediyor. Bayram bittikten sonra da yağışlar devam ediyor. Mesela daha geniş alanlarda da var yağışlar. Sonra Doğu Anadolu çevrelerinde yağışlar yükseklerde kar şeklinde üç Nisan içerisinde. Bu yağışlar böyle önümüzdeki haftada devam ediyor. Daha sonra yağışlar oluşabilir ama vade biraz daha uzun olduğu için değişebilir. Kısa vadede bir haftalık zamanda yağışlar zaman zaman etkili. Sıcaklar biraz düşüyor. Öyle yirmi derecenin üzerinde. Kuzey bölgede Marmara bölgesi böyle on altı on yedi derece düşüyor. Bayramın hemen hemen iki günü bu şekilde. Bayramın üçüncü günü biraz daha serin. Yani yağışla birlikte. Rüzgar kuzey. Yani bayramın üçüncü günü hissedilen sıcaklık Marmara, Trakya, Kuzey, Batı Karadeniz arasında biraz daha kuzeyde on üç on dört dereceye kadar düşer. Bayramın son günü. Diğer güne bayramda nispeten serin. Evet, bayramın son günü ve bayram bittikten sonra İzmir ve Antalya, Muğla, Aydın çevresinde, Balıkesir, Bursa çevresine doğru genel kuvvetli yağışlar devam ediyor. Genelde bahar tipi yağışlar zaman zaman kuvvetli de olacak. Tahmini en zor yağış. Bu, bu hava tahminleri bazen yanılabiliyor. Bu, bu bahar tipi yağışlarda beklenenden kuvvetli de gelişebilir. Bazen de tam tersi beklenenden zayıf da gelebilir. Ya da farklı bölge kaymalar yaşanabilir. Evet. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın.